Hasan Akgün Bey adına başta gelin ve damat bey'e, şahitlerime, konuklarıma hoş geldiniz diyorum. Kocaman bir alkış istiyorum lütfen. Ayrıca şunu da belirtmek istiyorum. Az önce buraya girmeden önce Sayın Başkanımızın sekreteri ve koruması bizzat aradı. Şu anda başkanımız, Sayın Başkanımız biliyorsunuz Kuzey Kore'de. Her iki aileye sevgilerini, saygılarını ve mutluluk dileklerini iletmiştir efendim, duyurulur. Evet, nikah akdimize gelin hanımı tanıyarak başlıyoruz. Efendim, adınız, soyadınız, babanızın ve annenizin adı. Buyurun lütfen.
Gülşen Kocabaş, Emine Halil.
Çok güzel, çok teşekkürler. Sevgili damat bey, sizi de tanıyalım lütfen.
Orhan Yılmaz, Erol Fatma.
Çok güzel, çok teşekkürler. Saygıdeğer şahitlerimizi de kısacık tanıyalım efendim. Adınız, soyadınız.
Selman Akman.
Ayşe Kocabaş.
Evet, şahitlerimize alkış yok mu? Lütfen. Çok güzel. Evet, sevgili Gülşen Hanım ve Orhan Bey evlenmek üzere belediyemize müracaat edip beyan ettiler. Beyanınıza ve kimliklerinize göre evlenmenizde bir sakınca yoktur. Şimdi bir kere de sayın şahitlerin, kıymetli misafirlerin, hanımefendilerin, beyefendilerin huzurunda bu isteğinizi sözlü olarak yerine getirmenizi istiyoruz. Sevgili gelin hanım.